Günümüzde en çok konuştuğumuz konulardan biri de pestisitler ve zararları. Peki çocuklarımızı bu pestisitlerin zararlarından nasıl koruyabiliriz? Hadi gelin konuşalım. Birincisi, aldığınız meyve ve sebzeleri akan suyun altında ovalayarak yıkamak en güzel yöntem. Hatta bir ovma fırçasından da yardım alabilirsiniz. İkincisi, pestisitler alkali ortamı sevmiyor. Peki biz bu alkali ortamı nasıl yaratacağız? Bunun için bikarbonat kullanacağız. 1 litre suya yaklaşık 1 çay kaşığı kadar bikarbonatı koyuyoruz ve yıkadığımız meyve ve sebzeleri bu suyun içerisinde en az 15 dakika bekletiyoruz. Beklettikten sonra ise tekrar suyun altında yıkıyoruz. Üçüncüsü, ben soyulabilen her türlü meyve ve sebzenin kabuğunun incecik bir şekilde soyulmasını öneriyorum. Ama unutmayalım ki meyve ve sebzelerin esas vitaminleri bu kabukların hemen altında bulunuyor. Bu sebeple ince soymaya her zaman özen göstermelisiniz. Dördüncüsü, peki sirke kullanalım mı? Sirkeler pestisitler üzerinde etkili değil ancak mikroorganizmaları önlemede etkili. İsterseniz kullanabilirsiniz ama ben pratikte kullanmıyorum. Beşincisi ve en önemlisi, aslında hepimiz organik ve yerel olarak yetiştirilen meyve ve sebzeleri tüketmeliyiz. Toksik kimyasalların olmadığı ya da bunların kontrollü bir şekilde kullanıldığı topraklardan bahsediyorum. Bu yöntemleri kullandığımızda pestisitlerden çok büyük oranda kurtulmuş oluyoruz zaten.